Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki kardeşim Elif Ela, genelde işte biz ona Elif veya Ela diyoruz. Elif Ela oda turu çekmişti. Ela efendim şey merhaba de arkadaşlar. Aa merhaba arkadaşlar, video mu çekiyorsun? Evet evet. Eh, oda turu çekiyorum. Evet, tamam. Kardeşim Elif Ela kendi odasını çekmişti. Sonra ben kendi odamı çekeceğim. Arkadaşlar çaktırmayın, kardeşim Elif Ela'yı kışkırtmada çekeceğim. <laughs> Ama inşallah o bana çekmez yani. Çok korkuyorum. Neyse hemen başlayalım. Arkadaşlar benim şurada böyle bir tane arabalı yatağım var. Bakın. Sonra şöyle bir tane köpüşüm var. Aynısı Elif Ela kardeşim de de olan bir tane şöyle bir e, ikimizin oturacağı masa var. Burada bir tane bakın. Şöyle e, hayranımın resim, hayranımın halısı var. Free Dipu, mini Dipu değil de. Ay ne söylüyorum ya? Neydi ya? Şeylerdi. Unuttum işte. Hayranımın şeyiyle ilgili duvar ve yeri de aynı. Bu hayranımın koltuğuyla ve masası. Böyle burada benim bir tane böyle ışıklandırma sistemim var. Burada benim bildiğimiz yuvarlak saat olarak var. Burası benim giysi dolabım. Böyle bir sürü kıyafet var. Ben üstümde denemeyeceğim. Çok uzun süre. Şöyle var. Şöyle var. Şöyle var. Bu ikisini zaten görüyorsunuz. Şöyle var. Şöyle var. Bu benim en sevdiğim ama aynısından bende var. Aynısından bende var. Çünkü kuzenlerim gelince ikimiz giyiniyor. Şöyle var. Şöyle var. Arkadaşlar ben ne yaptım? Çok kötü bir şey oldu. Hatta gördünüz arkadaşlar. Elbisem çöpe gitti. Ay hangisi gitti? En sevdiğim değil değil mi? Oh en sevdiğim. Tüh be. Neyse kötü gitmiş işte. Nazar. Burada bavulum ve çantam var. Çantamın içinde bir şey yok. Burada benim kalem kutum var. Bir tane böyle var. Böyle kalemim var. Böyle kalemim var ve böyle kalemim var.
Burada yine saat dediğim gibi. Burada benim e, dijital alanım var. Oyun tabletim, sevdiğim karakterler, telefonum ve oyun, en sevdiğim hayranımın oyun konsolu. Burada en sevdiğim hayranımın arkadaş işte bir şeydi ama işte ona benzeyen bir oyuncağı var, robotu. Aynısı kardeşimde de var. Aynısı değil de farklısı. Burada benim şeyim var. Böyle PlayStation. Bunu ben e, burada kayboluyor. Bizim televizyonda var. Ama orada kaybolduğu için oradan takmıyorum. Topum ve kar kürem var. Burada da benim arabalarım var arkadaşlar. Bakın. Sallıyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir şey göstereceğim. Bakın sallayınca kar dökülüyor. Burada da mavi bir topum. Burada mavi, turuncu ve yeşil bir de şeylerim var. Şeylerim işte. Anlarsınız arabalarım. Unuttum ismini. Başka göstermediğim bir şey var mı? Ben hatırlayamıyorum arkadaşlar. Siz söyleyin. Ha bir de şurada bir tane lambam var arkadaşlar. Yerlerim bir de mavi. Ee, arkadaşlar sizce mavi koltuk var mıdır? Varsa koyalım mı bir tane? Arkadaşlarım size soruyorum. Bakalım var mı? İnşallah vardır. Ee, yok. Siyah, siyah da olur. Var aslında, şu var. Yani olur gibi gibi. Başka yok mu şu? Ya yok ya, bu gri yok. Ya hiç mavi koltuk yok mu ya? Ayıcığımı koysa bu ayıcığı maviye boyamıyor. Boyayamıyoruz. Tamam ayıcık. İşte burada bir tane de oturacağım ayıcık var. Evet arkadaşlar, bundan sonraki videomuz kardeşime kışkırtma olacak. Ne dedin? Bana mı seslendin? Hayır hayır. O da e, kapanış yapıyorum. Neyse güle güle arkadaşlar. Burada ben yapayım şimdiden. Neyse arkadaşlar, güle güle. Bay bay.